Atak yapıyoruz. Bot çok az var. Hatta eşitlediği zaman bot kalmayacak bile denebilir. Go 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 go. Burada direkt adamlarla burun buruna geliyormuşuz lan. Ben ilk defa A1'e saldırdım da.
Evet. Bir de şey yapamazsan, baskı yapamazsan çıkamıyorsun buradan.
Ya buradan bir sonrakinde galiba tıkanıyordu ya. Oğlum çok güzel bu silah RPT'de ya. Bak şimdi bunu T1 yapınca ben bunu bırakamayacağım. Nasıl eşitlendim takımlar? Tamam. İyi. Plus. Şuraya mermi atıyorum. Tamam. A2'ye fırlayalım.
Çabuk aldık ya.
Çok fazla yüklendik buraya da o yüzden. Koru beni. Ben ne kullanıyorum lan? Smoke mu kullanıyorum? Önüme... Oğlum sen mi düştün lan önüme? <laughs> Yalnız AC-42 ile deldi adam.
Ya Sentry Gun çok fazla canı var ya.
AC-42 yok et. Mert ne yapıyorsun Mert? Yavaş bize de bırak.
Ne yaptım ya, bir şey yapmadım.
Sağ üstte bir baktım. Çarşım yazıyor full. Bu ne oğlum benim elimdeki? Lan benim silahımı cukkalamış biri. Oğlum adam RPT'yi almış götürmüş ya.
Ne gelmiş? Yine iyi gelmiş. Ona geçen NVT geldi.
NVT iyiymiş kanka. Neyse. Bizon T1 değildi. Dur şuradan yerden bir şeyler alayım bakayım. Ne bu? AM40.
A1'e dönün A1'e.
Tamam, AM40 aldım.
Abi efendim.
Adam flashlight takmış AM40'a. <laughs> LMG çaldırdık beyler. Bu arada Nikotin 4. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Şunu. Oğlum niye 20 mermi bu? Oğlum adam. Aa, tüh be. Bizonu bırakmasaydım keşke. 20 mermili AM40 aldım yerden. Bu ne abi? Abi şaka mı bu? Adamın çıktığı yere bakın. Adam orada vinç var. Vincin üstünde. A1'den uzakta bir vinç var. Vincin üstüne çıkmış adam. <laughs>
Bu arada tünel dolu.
Kardeşim yok mu bir revive ya? Alo. Ya dünyanın en büyük yalanı sağ alttaki Nearby Medics.
Aa, kaldırdı.
Hocam bir silah alayım lütfen. Güzel bir şey yok mu?
Nearby doğru da Medics yanlış.
Tamam. RM buldum yerde. Bu da 6x dürbün takmış RM'ye. Bakayım. Bu ne? LC. Allah Allah.
Mert beni bir daha A1'e çağırma ya.
Tamamdır.
Tamamdır.
Altısı basmıyor ya, gelemiyorum.
Anam açılmamış daha. Bir bomba geldi bir yerlerden ama. Şu an oyuncular çok şey ya. He kanka çıktın oradan. Oyuncular çok yeni ya. Yerden aldığım her silah şey daha sıfır. Eklenti yok böyle. Bir tane dürbün koymuş. Sniper'ı gördüm. Salak kutu yüzünden ölüyordum az kalsın. Bu ne? Aynen kanka sniper. Ben aldım şu an. Oha. HS mi yedim ben?
Dur, dur, adam. Sağı unuttum.
Silah nerede oğlum çocuğun?
Sağın ne olduğunu.
Oğlum oha ya şansa bak. Oğlum ta A1'in orada silah almıştım yerden. Çocuğu vurdum yerden silah alayım dedim. Aynı çocukmuş. Ya yuh ya. Ya bu kadar olur gerçekten. Deo kim vurdu seni?
Kim vurduya gittim ya.
Lan oğlum burada adam varmış ya. Ha oh be sıfır. Şey ama değil mi? Boş sıfır. Eklenti yok. <laughs> Tamam. Tamam RM ile oynayacağım. Allah kahretmesin tamam. Aha VHX. <laughs> Ah ya.
Çatıdan doğuyorlar.
Hı hı, çıkacağım şimdi.
Ha, güzel bir VHX buldum. I must reload. Ne yapıyoruz şimdi? Aldık mı burayı? Aldık. Takım hayvan ha.
Kolay oluyor. Niye böyle oldu ya?
Evet evet takım hayvan. Ay. Bir mermi vardı. Vay VHX'i de sıkmayalı bayağı oldu. Yılan yılan yemin ediyorum.
Oğlum harbiden lan bu silah baya şey ya. Yani klasik yeni gelen silah değil mi? Sezon 7'ye ne diyorsunuz? Chat gelir mi? O sızıntılarıyla meşhur DICE çalışanının attığı fotoğraf var ya hani. Seventh Son of the Seventh Son albüm fotoğrafı atmış hani kapak. 7. oğul, 7. oğul, 7 7 7 her yer 7. Aynı silahı gene buldum ya çocuğun. Çıktı mı oğlum millet? Yalandan HS gitti ya. Yalnız çocuk accuracy'yi arttıran şeyi takmış. Diyor lan! Can atacaktım, atamadım.
Ne oldu? Araca girdim ya <laughs> ölmeyeyim diye.
Yok yok ondan değil ya. Şeyden ötürü atamadım. Dolu değilmiş. Burada bir ayak sesi var ya.
C1 guys, C1.
Reis oradan sıkıyorum. Niye bu tarafa geliyorsun ki? C1 o zaman go over C1'a. Sezon 7 gelmez. Gelir. 7 olabilir gibi. Valla ben kesin gelmez diyordum.
Gelecek gelecek, kesin gelir yani.
Çünkü şey yani Battlefield 5'te de aynı şeyi yaşadık.
Keşke sadece kesin gelmez deseydim.
Allah Allah. Lan adam smoke'tan çıktı vurdu beni ya. I need help. Ama peki.
Keep it up and we can take the final sector.
PC ne var ya? Sağ sol yaptığında kasıyor gibi hissediyorum. Benden ötürü mü? Yayın kasıyor gibi mi geliyor size? Şu an bir sıkıntı yok ya. 120 FPS'nin üstünde alıyorum.
Şu girişte sahada bir yer var ya, oradalar ya.
Deo yakın solda adam var.
Kimse bakmıyor oraya ya.
Allah Deo.
Açtım. Karşında bir yerde var o tane.
D2'yi alıyor adam. Soldaki adamı vursana diyecektim. Soldaki adam beni yok etti, DML 2 attı. Sağdaki adama sıkarken ekranın solunda adamı görüyorum.
Bana da.
Bilmiyorum, öyle görüyorum. Oyundayken falan mı izliyorsun yan monitörden? Kastıran bir şey vardır belli ki. Ondan olabilir kral.
Tepedeler hepsi bu arada ya.
Allah!
Çocuk 500 metreden geldi beni kaldırmak için. Oha! Oğlum DM'li çocuk nasıl oynuyor öyle? Gösterdiğim anda deliyor. Vurdular herhalde onu. Kanka niye saldın? Kaldıracaktım ben seni.
We're almost through their last defenses.
Dağda biri yatıyordu abi. Vurdum. Nicky Camper 003'tü.
Hı.
<laughs> Adam kendini biliyor.
Adam
Bak A tuşu basmıyor diye öldük yine ya.
İçeri mi doldular? Nedir?
Kapıdalar. Ha.
içerideler evet, sağda yatıyorlar.
Nasıl şey edeceğiz orayı? Bu bir şey diyeceğim. Hani Zayin'in zımbırtısı var ya. O şey yapıyor mu? Irish'in şeyinden kurtuluyor mu? O da mı patlıyor?
Bu da patlıyor.
Hayda.
Ama çoklu attığı için bir tanesini tutuyor, diğerlerini tutamıyor işte.
Ha bak o mantıklıymış.
Şeye giriyor ya, fileye giriyor ya. Orada tutamıyor.
Pompalı alıp falan mı girsek? Ne yapsak? Payik pompalı. Ne diyorsun Deo?
Olur. Çekeyim hemen.
Ben giriyorum.
Hemen şuradan durumu aldım.
Lan ilk adam öldüm.
Arkadan girelim önce şeyden, durum tarafta.
Bu ilk atak yaptığımız taraftan mı? Oğlum böyle bir şey yok yani.
Yok yok, onların tarafından.
İnanılmaz kalabalık. Yalnız attığımız granitler patlamıyor. O yüzden şey.
Şey aldım ben, EMP aldım.
SPH, Sundance, SPH. Alabiliyorum değil mi Sundance'da SPH'yi? Aynen. Buradan bir de Spring Grenade alayım. Tamam. Şimdi her türlü pisliği yapacağım. O In Combat'taki kardeşim kimse ölmesin o. Deo kardeşim.
Kanka çok geç.
Sağ ol kardeşim.
Yani shotgun'la giriyoruz dedin diye.
Oğlum şurada adam gözüküyor ya. Neyse. C1 alırsak diğeri kolay. C1 çok sakat.
Bu arada hepsi şey kutuların üstüne falan çıkmış içeride.
İşte o yüzden her türlü patlayıcı <laughs> şu an üzerimde.
Oradan pek giremezsin Mirlo ya.
Diğer taraftan diğer tarafa bakıyorlar bu arada.
Nerede pusuyorlar? Nerede pustuklarını anlayabilsem.
Olur, belki olabilir.
Solda sağda.
Sağ sol.
Tamam.
Payık aldın mı payık?
Almadım.
Kanka hani operasyon?
Girdik lan.
Evet. Ya Volkan'ı kurdum işte. Üstümde iki kişi var bu arada.
Kalabalığı bir bulabilsem.
Damn bro.
Herif kaldırdı ya. Kralı görüyor musun?
Ah ya. Çok çok dağılmışlar.
Adam yerde yatıyor yerde.
Neyse en azından oradan girebildik içeriye. Shotgun alayım ben bari. Otomatik shotgun alayım. Öyle deneyeceğim.
Hı hı.
Belki olur.
Ayık da alaydın iyiydi.
Payik. Yok ya şey smoke smoke olmadı ya. Sundance'ı bilerek aldım kanka şey olsun diye. Bol bol patlayıcı olsun diye.
Bak camper yukarıda yine. O değilmiş. Panikmiş.
Aynı yerden deneyelim bir daha şansımızı. Irish var ya. Yediler benim. Bütün patlayıcıları yediler. Ben giriyorum, şans deneyin. Şans deneyin ne lan?
Şans deniyorum sana.
Damn bro.
Ah be. Oğlum sağ tarafa setup kurmuşlar ya.
Evet. EMP alsana, EMP bomba olarak. Zaten şeysin ya, SP falan var. Kırıyor EMP onları hemen.
Kaç FPS alıyorum? 120 ve üzeri genellikle. EMP almak için Assault değil de başka bir şey oynamam lazım. Support oynayayım yine. Yine otomatik shotgun alayım. EMP'yi seçeyim. Tamam.
Ay, çok bala vurdu herif.
Hadi bismillah. Ah be ya. Kastı oğlum bildiğin. O kadar adam aynı yerde olunca bildiğin kastı. Burayı nasıl alacağız ha? Burayı herkes aynı şeyi yapacak bence. Shotgunlarla gireceğiz içeriye.
Dur alacağım şimdi orayı.
Ya nasıl gördün ya?
Bu arada EMP ile bayağı şey vurdum oraya.
Oğlum ya. Bir şey diyeceğim, oraya aslında C4 atsam yer mi? C4'ü de tutuyor değil mi şey?
Kanka şey olabilir bak, orada bir tane böyle kutu gibi bir şey var ya.
Bak şu işaretim var ya. Orada hepsi.
Pompik'te niye hediyesi alıyorsun? Daha rahat ediyorum ya.
Yusuf.
Orada coverlı bir yer var.
Heh.
En şeyden git, soldan git.
Iy. Galaba. Mert dikkat et.
En soldan
Şu an
Niye saldın?
gidip duvarın üstüne tırmanırsan 20 kişi yatıyor orada.
en çok oyuncu BF5'te galiba.
Arka arka.
Sizden çıkmaya çalışıyorum ama.
Arkalamışlar bu arada.
O zaman şuradan çıkacağız. Ticket mı bitiyor ya? Niye müzik girdi? Hayırdır?
Yo.
150 daha ya.
Aa, Murat gelmiş. Keyfine bak.
Keyfine mi bakıyor?
Bakıyor evet.
2, 4, 9. Yani
Mükemmel bir grenade.
Revive'ın da bir adabı var ya.
Kapı burada mı ya?
Evet.
Sağ grenade'ler misiniz?
Attım.
İki kişiyi aldım. Ya onları sadece böyle patlatarak falan hani bir anda öldürmemiz lazım. Benim server'a giremiyorsunuz çünkü server sistemi yok maalesef.
Patlattım bunları büyük ihtimalle.
Infantry Breakthrough'a gireceksiniz.
3 kişi var kanka orada. Hepsini yardım. Girdik. Ha, diğer taraftan girmiş. Girdik bu arada.
Güzel.
Work together! You have the skills!
Şu çocukları kaldırayım da yardım olsun.
You'll be okay.
Mert cesedimde toplanıyorlar, haberin olsun. Cesedimde oturuyorlar benim.
O köşedeler mi?
Then this.
Bir.
Köşe bitti ya.
Artık değiller.
Lan medik ne olur kaldır lan. Ne olur.
Kapıdalar.
Şurada kapının kenarında.
Öldü.
Kaldıracağım seni.
Aslında bu kapıya yatacaksın LMG ile.
Şuradan giriş var mı? Bu taraftan. Yokmuş, tamam.
Rox attım içeri.
EMP attım ben de.
GG ya.
Siz burayı tutun. Çıkmayın oradan. C2'ye gidiyorum ben.
Herkes C2'ye koştu. Ben kaldım ya.
Threat eliminated!
Hay pompalıyla da C2'ye gitmek. Deagle gameplay yapacağız o zaman. Oo kalabalık ora. Lan! Nereden gördün de vurdun? Senin öğrenebileceğin var mı? %70 custom klavye. %70 custom klavye varmış ya. 65 var. 67 tuş var. %70 dediğin ne oluyor? TKL mi oluyor?
TKL olması lazım ama.
Onu bir maç bitince konuşalım.
75 değil mi TKL?
75 diye biliyorum ben de. Kaç vurduğunu gösterdiğin özelliği nereden açtın acaba? Abi onu şeyden, HUD'dan açıyorsun. HUD'a giriyorsun, oradan açılıyordu. Bir dakika, silahı değiştirmem lazım. RPT. Şuradan tekrar Smoke'a geçelim. Şimdi C2'yi nasıl alacağız?
Ben de bir silah değiş.
Target down!
Reinforcements are
Lan öldü diye bıraktım adamı. Öldü diye bıraktım, diğerine geçtim. Salak gibi. Adam 30 canı kalmış. Ölmeyle alakası yok adamın. Sanırım 72 tuşlu yön tuşları, page up falan da var.
Tam 10K'lisi işte o.
Evet, 75.
75 oluyor işte.
F'ler var mı? F tuşları.
F'ler de var.
Hı hı.
F'siz olan %70 olabilir bak.
Şimdi şey var klavye mevzusunda. Bir yüzde muhabbeti var, bir de tuşa göre hesaplanıyor. Mesela benim klavye %60 ama 67 tuş.
C1 gidiyor bu arada.
Evet, o hoş olmadı ya.
Bunun dediği şey sanırım. F tuşları yok ama yön tuşları, N tuşları falan var. F'siz olan halini diyor galiba.
Adam içeri girdi. Deo sana geliyor.
Şurada. Duvarın arkasında.
Oğlum bu medikler yemin ediyorum yalan ya.
Yalandan vurdum.
İşaretleyip işaretleyip gelmiyor.
İki kişi varken şey yapmayalım, aldırmayalım. Bir kişi var gözüküyor.
Tamam ya.
Nerede?
Mission complete.
Kapıdadır büyük ihtimalle. Evet.
Vurdun mu lan onu? Bize sıkıyor bizim adamlar da ya oradan. <laughs> RPT ne iyi silah. RPT mükemmel bir LMG ya. İnanılmaz keyif alıyorum oynarken. Öleceksin mi kanka bugün?
Enemies down!
Öldüm.
Enemy soldier! Southeast!
Ya favori LMG'm Avensis diyordum ama galiba RPT.
Stabilize!
Dibimde adam var.
Ayaman. Onu acık erken söyleydin iyiydi. Az kalsın gidiyordum.
Geliyorsun diye söyledim yoksa iptal edecek.
Allah ah be.
Kanka ama
Görmedim lan onu. Oradan şey yapıyormuş. İşaretimde Mert bu arada. Mert sen ne yaptın öyle?
ben salayım, Mert'ten çık.
İşaretimde diyene kadar zaten adam öldürdü.
Sen revive'a mı koştun? <laughs>
Yo, ben değildim ki.
Eklentiler yavaş açılıyor.
Bigo bu karşıyım.
Eklentileri açmak istiyorsanız botlarla oyun kurun. Bak size tavsiyem şey. Solo botlarla co-op kuruyorsunuz ya. Şey kurun. Breakthrough. Neydi o? Gemili map. Gemili map.
Stranded.
Stranded. Stranded kurun. Atak oynuyorsunuz. Sağ rushlayın tepeye. Sağ tepeye rushlayın. Orada bir taş var. Böyle bir kaya var. Oradan yanından baktığınız zaman bütün AI'lar orada duruyor. Vurun.
Ben bu arada
Biraz geri çekilin. Revive atmalarına izin verin.
Ben de C1 gidiyor, C1.
Yani
Kimse bakmıyor C1'e.
dönüyorum. Revive atmalarına izin verin.
Discord'da bayağı bir şey paylaştım kanka bu arada. Onu yapmaları için server kodu.
Ya herkesi bir anda patır patır vurursanız şey oluyor. Nedir onun adı? O ne lan? O adam niye o kadar hızlı koştu?
Not give it up!
Stick with this.
Yani bir 10 tane bot vurun, bekleyin revive atsın. Vurun vurun vurun, orada kasın işte. 360 kill yaptığınız zaman zaten silahların eklentilerini açmış oluyorsunuz. Ondan sonra kill saymıyor.
Contestleyin, contestleyin.
Gir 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 içeri gir.
Aa, Allah Allah.
Kalk kalk kalk.
Taking the wounded! Ejecting dosage!
Medikler kaldırın.
Geliyorum.
Oho.
Aman.
Troops evacuate.
Bakın bir tık sattı gibi ama.
Takım değil, mediklerin hepsi sattı yani.
GG şey.
Hiç kaldıran görmedim ben.
C'yi çok geç aldık ya. Orada çok ticket eridi. O problem oldu.
Peki killerimizin güzelliği.
Oynamışız. Valla bizim alakasız eleman da iyi oynamış baksana.
Hayır hayır, 37 33 37 33.
Ha, 37 33 37 33. Harbiden lan güzelmiş. Elinize sağlık boys. İyi oyundu ama olmadı.
Afiyet olsun.
Murat çağıralım da Murat da gelsin bari DC'ye. DC yok, bırakmış hile yapmaya artık ya.
Murat hile ya, gelmesin.
Efendi tövbe etmiş, efendi gibi oynuyor.
Bak tövbe mi etmiş? Tamam.
Kafasında ekmek kırmış mı?
Bilmiyorum o kadarını.
Havasında ekmek kırdıysa olur ya.